Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine uzun yol videosuyla beraberiz. Bu sefer kamera açımız bayağı bir farklı. Böyle sanki yanımda oturuyormuşsunuz gibi bir açı oldu. Böyle tahmin etmemiştim ama böyle oldu. Sağa sola döndüremiyorum kamerayı. Ee, böyle bir açı yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Telefonla da görüntüleri destekleriz. Şimdi depoyu dün fullledik. on sekiz kilometre yapmışız. Ee, onu sıfırlamıştım. Şimdi sadece yola çıkarken lastik havalarımızı kontrol edelim. Biraz inik gibi geldi gözüme. Bu arada yine Nazilli'ye gidiyoruz. Yani rota aynı. Maksat sohbet, muhabbet. Bazı konulardan bahsederiz. Şimdi çıktım işte işten. Bugün erken çıktık. Sipariş yoktu. Beş buçukta yola çıkmış olduk. Tam böyle e, Adana'nın çıkışı yoğun olabilir. Artık ona yapacak bir şeyimiz yok. Allah tüm yolculuk yapanlara hayırlı yolculuklar versin. Şu virajlar güzel bayağı. Evet, merhaba. Şu an doksan ikiye indi mesela hararetimiz. Bakalım şimdi. Evet, buralar güzel. Burada bayağı bir yokuş aşağı. O yüzden e, bayağı hararet düşüyor aşağıya. Evet. Ve biraz yavaşlamamız lazım. Daha hızlı dönerim ama şimdi pasta falan var. Onu bozmayalım. Şu Ege'ye dikkat etmemiz lazım. Evet, hemen doksana düştü şu anda. Şu anda Tofaş müşürü var üstünde ama orijinal, e, orijinal G M değil ama kendi müşürünü aldım. Onu e, takacağız. iki C R'den aldım doksan ikilik diye, bakalım aldığımızda nasıl bir sonuç olacak. E, burada bulamamıştık böyle doksan iki falan. Böyle yüzde yüz, yüz ikide açanlar vardı. Onlar da tabii çok yüksek dereceler. Zaten hava çok sıcak.
İyi değil. Eski araba zaten. doksan iki derecelik. Ee, inşallah öyleyse çok güzel olacak. Evet dostlar, otobandayız. Toplam yetmiş kilometre oldu. on sekizde çıkmıştık. elli iki kilometredir yoldayız. Yine bir benzinliğe girdim. Onun da havası bozuk. Neyse, çok da zaten öyle inik değil. Dönüşte kontrol edeceğim havaları. Böyle yüz otuz yüz kırk civarı, böyle hız sınırları dahilinde, e, gidiyorum. Bakalım. Hava sıcak, otuz beş otuz altı derece gösteriyor. E, tek cam böyle idare ediyor yani. E, klimayı bu sene yaptırmayı düşünüyordum ama bütçelerden dolayı e, sormadım bile. Böyle idare ediyoruz. Zaten çok aşırı uzun yol yapmadığım için sıkıntı yok. Ayda iki kere falan. Onlar da yani uzun yol sayılmaz. yüz elli iki yüz kilometre gidiş. İşte dönüşte aynı yani, toplam üç yüz dört yüz kilometrelik, e, yollar. Evet, bu uzun yol vlogumuzda e, eski arabayla yolculuğu konuşalım. Camı biraz daha kapatayım şöyle. Eski arabalarla yolculuğu konuşalım. E, bir tane yorum gelmişti böyle eski arabayla uzun yola, e, gece uzun yola çıkmayı nasıl cesaret ediyorsun diye. Yani, e, elimizde bu var, mecburen uzun yola gideceğimiz zaman gideceğiz veya minibüs otobüsten gideceğiz. E, o da tabii araba kadar rahat olan bir şey değil. E, arabamızın genel olarak, e, yola gitmesi için gerekli her şey tamam. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Bunlar nedir derseniz, e, işte hararet, yağ, bujileri, filtreleri, işte alt takımdaki akslar, rotlar, bunlar sağlam, lastikler sağlam. Ee, bunların sağlam olduğundan eminsek yola çıkabiliriz. Ama işte bir içimizde bir tereddüt varsa hiç çıkmaya gerek yok. Tabii arabaların ufak tefek dertleri olabilir. Bakın işte orta şeritte yavaş gidiyor adam. Yani mesela işte Passat'la veya şeyle onunla yola çıktığınız zaman onunla da yolda kalabilirsiniz yani. Araba işinde hiçbir garanti yok.
Ufak bir hortum çıkıyor mesela, yolda kalıyorlar. Turbo hortumu çıkıyor, yolda kalıyorlar. E biz de geçen sefer, yani bundan önceki videomuzda da bir tane kablo soket yerinden çıkmış, fan çalışmadı, hararet yaptırıyorduk az kalsın. E, yaptırmadan kurtardık. Ya bir tane kablo. Ya istediğin kadar hepsi düzgün olsun, bir kablo yüzünden yolda kalabilirsiniz yani. Bu zaten e, yolda kalmama garantisi diye bir şey yok ama tedbiri alıp da yola çıkmak lazım. Evet, bu tedbirlerde dediğim gibi işte hararet, e, fanın düzgün çalışması, suyunun, antifrizinin düzgün olması, e, yağının düzgün olması, yeni veya işte zamanında zaten bakımlar yapılması lazım. Bunu söylemeye gerek yok. E, eksik olmaması lazım yağının. E, ondan sonra alt takımda işte akslar, rotlar falan kötü durumda olmaması lazım. Bizimkin birazı, bir tanesi biraz kötü durumda. Onda zaten işte bakımı az kaldı. Bakımda yeniden onları da halledeceğiz. E bu şekilde uzun yola çıkılabilir yani. Ben bununla çok uzun yol yaptım. E buradan Kuşadası, evet, Kuşadası'ndan Antalya'ya, Nazilli'den Antalya'ya e, git gel toplam bin bin beş yüz kilometrelik yollar e, hiç sıkıntısız maşallah barakallah yaptık. <laughs> Tam da yanından geçerken. Yani e, yapılabiliyor. Yağmurlu yol, gece yolunda, işte Antalya sıcağında yani gittik geldik, Allah'a şükür hiçbir sıkıntı olmadı. Dediğim gibi bundan önceki videoda bir sıkıntı oldu. O da bir soket yüzünden. Başka da neye dikkat etmek gerek? İşte rot ayarları falan bizim bozuk işte. On, ön takım yapıldıktan sonra e, bu rot ayarı yapılacak. E şöyle bıraktığınız zaman hemen araba sağa gidiyor. Yani uzun yola çıkarken eski arabayla özellikle bunlara dikkat etmek lazım. Öyle ahım şahım bir e, şey yok yani, cesaret etmelik e, vesaire bir şey yok. Yani zaten bunların zaten düzgün olması lazım. Bir araba kullanıyorsak yani. Ha şurası yırtık olur, pırtık olur. Bunlar önemli değil. Mesela koltuğumuz yırtık. E, şu kapı döşemesi yırtık. Bunların uzun yola hiçbir e, yan etkisi yok. Klimamız bozuk. Bu uzun yola etkileyen bir şey değil. Radyo çalışmıyor mesela, örnek. Bu bizim çalışıyor da. Bunların hiç e, uzun yolu etkileyen bir mesele değil yani. Burada dediğim gibi ana yerler düzgün olduktan sonra Allah izin verirse hiçbir sıkıntı olmaz.
Otobandan çıkıyoruz. Ufak bir hız denemesi yaptım. Telefondan şey yaptım. Bu kamera oraya görmez diye. İnşallah bu açıyı beğenmişsinizdir. Bilmiyorum nasıl oldu ama. Belki güzel bir havası olmuştur ya. İnşallah. Şimdi çevre yolundan Denizli yoluna bağlandık. Oradan işte burada ışıklar çok. Trafik lambaları. O biraz e, zorluyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi yeni otoban yapılıyor ama otobanda bayağı bir pahalı olacağı söyleniyor. Belli bir kısmı açıldı. Bayağı bir pahalı. Bu otoban yirmi lira. Şu an geldiğimiz böyle on beş yirmi kilometrelik bir otoban. Söke çık, işte Aydın'dan giriyor, Söke'den çıkıyor. yirmi lira. Ama işte bu otobanda daha pahalı olacağı, yani yüz civarında olacağı söyleniyor. yüz yüz elli civarında olacağı söyleniyor. Öyle olursa kullanılmaz. Bakalım. Aman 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 aman. Ne oluyor birden böyle ya? Bizde A B S'de yok yani. Sıkıntı. Daha yeni yeşil yanıyor herhalde. Ama öndekiler de öndekiler de hiç yavaşlamadı. E, kırk altı yok. Bismillah ya. Ha, bir sende mi güç var? üç on altısın alt üstü ya. <laughs> Yani bir araba geçtin ne oldu? Sana değişik değişik triplere giriyor ya. Yani şimdi ben de mi geçeyim seni? Nazilli'ye girdik, yaklaştıkça hava <laughs> ısınıyor. Bak nasıl kullanıyor araba, görüyorsunuz mu? Aman ondan uz- uzak duralım. Başımız derde girmesin. İşte bu trafik ışıklarından bahsediyorum. Yani çok sık trafik ışığı var. Böyle sürekli dur kalk. Hararet yükseliyor. Yani doksan beş doksan altılara gelmiş. Sıkıntı yok. Bunlar normal. otuz yedi derece oldu çünkü. Biraz önce otuz beşti bakın. Nazilli'ye yaklaştıkça artıyor. Bize böyle mi yapmıştı bu?
E kırk altı Artist. Tamam, anlık mı gazladın yani? Hayatımı tehlikeye attın. Ee, kendi reklamımı da yapayım. Yeni bir seri başlatıyorum. Short, short serisi. Short video. Kısaca adı. İşte kısaca Vectra ile başladık. Kısaca Vectra diye. Vectra'dan tarihiyle alakalı yani e, genel bilgileri anlattım. Aman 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 Allah korusun ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Ya sinyali yanıyor ama sinyali yanmıyor yani. Yani bir paran olmayabilir de bir ampul beş lira ya Allah aşkına. Bak çok sinirlendim. Evet dostlar, size uygulamalı gösterim. Videonun konusuyla birebir uyuşuyor. Arabada sıkıntı çıktı. Araba rolantide durmuyor şu anda. İstop ediyor. Ve çalıştıktan sonra hafif bir tekleme vari bir şey var. Allah'tan saat yedi şu anda. İnşallah bir ustaya yetişebilirsem dayımın ustasına göstereceğim bakalım. Ya yolda bırakmadı. Ama böyle bir sıkıntı var yani. Işıklarda sıkıntı oluyor. Şu an yine yani yüz otuz yüz kırk gidebiliyor. Sıkıntı yok. Allah'tan yakın şey oldu. Allah'tan Nazile yakın oldu. Bakalım. Hep beraber göreceğiz ne olacak bitecek. Kamera açık kalsın bakalım, e, abidik gubidik bir şey çıkarsa siz de görmüş olursunuz bir şey olursa. Işıklarda nasıl duracağız? Şöyle vites küçülterek bir duruş yapacağız. Bir sağa geçelim biz. Şu şekil bir duruş. İstop etti. İstop ettik. Bakalım. Bismillah. Şöyle kapatayım.
Şöyle çalışınca biraz böyle gariplik oluyor. Hafif bir şöyle teklemesi var. O da benzin de yapıyor herhalde. Benzin azken bir tekleme yapıyor zaten. Bir pislik var herhalde. Bak sonradan düzeliyor. Ya şu an düzeldi. Hemen gideyim de şu dükkanlar kapanmadan. Bugün cumartesi erken kapanmış da olabilir ama İnşallah yetişiriz ya. Ha, etmedi stop. İyi etmedi şu an ama bakın çok bir düşük devir. Tüpten mi benzinden mi acaba yani? Evet, çok şu anda sıkıntılı. <laughs> Evet, videoda böyle kendimiz nazar mı ettik arabayı? Ne oldu? Hadi hadi. Hadi bakalım hadi. Ha, ilk kalkışta bir tekleme var. Evet. Ne oldu? Bir şeyler oluyor ama. Hadi dayan sanayiye kadar. Tekliyor. Bujilerden mi acaba? Hadi çok az kaldı. Hadi koçum, hadi koçum. Bak yüksek devire çıkınca hiçbir sıkıntı yok. Düşük devirde sıkıntı var. Bujiden herhalde ya. Bujiler evet zamanı gelmişti. Bakımı bekliyordum ben. Stop edecek. Durunca basalım bari. Evet. Bir, bir kilometre kadar bir şey kaldı. Evet. Gitmiyor. Gitmiyor. Ya bujidense dediğim şeyi siz, siz yani ben yap, size dediğim şeyi ben yapmamış oluyorum. Hayırlısı. Çık kenara. Bujiden herhalde ya. Buji gibi geliyor bana ama. Gazı iyi yemiyor şu anda. Şurasıydı herhalde değil mi? Evet, bujiden bence. Gitmiyor araba. Burası mıydı boyacı?
Evet. Ustanın yanına geldik. Usta baktı, bu saatte bir şey yapamayız dedi. Saat yedi yirmi. O yüzden bir şey yapamayız dedi. Şu an rolanti düzenleyicisinde bozukluk var dedi. Ama şu an araba gaz yemiyor mesela. Onunla alakası ne kadar vardır bilmiyorum. Bakalım. Burada kalması da uygun dedi. Burada kalmasın dedi. Şimdi götürelim, pazartesi getireceğiz tekrardan. Tekleme yapıyor. Soğuyunca düzelir belki dedi. Evet, videoya renk gelmiş oldu. <laughs> Eskiden Uno'muz vardı. doksan altı model S X. Karbüratörlüydü herhalde. Yo, I E D enjeksiyonluydu. Ama onu tam hatırlamıyorum. Küçüktük yani. S X E A miydi? Sadece S X miydi? Neyse, böyle sabahları soğuk havalarda istop edip dururdu yani. Onun gibi oldu. O günler aklıma geldi. Bakın ne biçim. Evet, pazartesi sabahındayız. Saat sekiz elli. Şimdi ustaya gideceğiz. Bakalım beraber bir çalıştıralım arabayı. Zaten böyle ilk de çalışmıyordu. Çalıştı ama bayağı bir titreme var. Gaza geçince e, devir daha da düşüyor. Dün denemiştim. Soğuyunca biraz düzeldi ama yani bu şekilde kullanılmaz. Görüyorsunuz araba bayağı bir titriyor, ses de duyuyorsunuz. Camı açayım. Şöyle dışarıdan. Egzozdan gelen ses. Bayağı bir benzin koktu. <clears throat> Şimdi gaza geçsin, onu da göstereyim size. Heh, şimdi geçti. Gazda da daha kötü yani. Durum bu. Şimdi ben gitmeye çalışayım. Evet, gidişi de şöyle göstereyim. Şu ara yollardan gidiyorum da. Sesi duyuyorsunuzdur.
Benzin aldım mecburen, gazda daha kötü. Gitmeyecek şekilde. İstop edecek mi? Evet, araba gelmedi. Araba sakat. Evet, devir yükselince biraz düzeliyor ama. Abim kaldırımdan yürüseniz. Şimdi sanayide yürüyoruz. Parçamız bu. Rolanti motoru. Sıkıntı bundaymış. Şimdi bunun yenisini bir soracağız. Şurada Anadolu Oto var. Ona bir soralım. Ne diyecekler? Yenisi var mı? Fiyatı falan filan hepsini söyleyeceğim. O parçacı da yokmuş. Şimdi başka bir parçacıya gidiyorum. Şöyle. Bakalım. Yoksa getirtmeye bakacaklar. Yine oraya gideceğim. Bir şekilde bulacağız bakalım. İşe de gidemedik. Buralarda bir yerlerde herhalde. Evet, parçayı buldum. Bunu zor buldum yani, orijinalde bulamayız. Bu zamanda, şu anda. Bunun fiyatı da iki bin liraymış. Orijinalde daha, daha pahalıdır. Şimdi ustaya doğru bir gidelim bakalım. Nazilli sanayisi de böyle. Büyük. İnşallah sadece bundandır yani. Başka bir şey çıkmaz. Evet, bir de ateşleme lazımmış. Şöyle bir şey. Şimdi bir de aynı yere gidiyorum bunu almaya. Bu da gitmiş. Bunu da alalım. Evet, o diğer şeyi aldığım yerde yokmuş. Şimdi yine şu Anadolu Oto'ya bakacağım. Bakalım orada inşallah vardır yani. Bu da ateşleme dedi buna. Yani bu da eskimiş, değişirse yani daha iyi olur. Değişmezse ne olur? Onu bilmiyorum da. Hazır adam sökmüşken değişsin ya. İnşallah vardır parça şu Anadolu Oto'da. Evet, parçamızı bulduk. Opel Opay servisinden. Nazilli. iki yüz liraya bulduk. Burayı keşke daha önce öğrensek iyiymiş. Baya güzel şeyler var yani. Bizim Opel'lerle alakalı. Sırf Opel olduğu için o depo kapağımızı falan da buradan bulabiliriz. Yani varmış yani, sordum. Bu değişik şeyler yani, zor bulunanları bulabiliriz buradan. Kuşadası'nda zor oluyor. Bu Vectra'nın şeylerini bulmak. Şöyle gidelim şeye doğru, ustaya doğru.
Evet, şimdi bir de buji değiştirdik. dört yüz lira, tanesi yüz lira. Boş. Bujilerimiz, bujiler de gitmiş. Böyle eskisi. Sıcakta soğumuş. Eskisi de böyle. Bujileri değiştiren dediler. Buji değiştiriyoruz. Bak olaya bak. Evet, arabayı hallettik. Saat bayağı oldu. Ee, şimdi tabii saat sıfırlandı. Saat gösteremiyorum da. Daha gidip bankadan para çekip ödemesini yapacağız. dört yüz lira da işçilik aldı. İşçilik fazla almadılar Allah'tan. Arabanın gidişi bayağı bir güzelleşti. Böyle göstereyim. Şimdi rolanti motoru falan düzelince çalışırken ki şeysi de daha böyle düzgün oldu. Ama yine bu akış metreden dolayı bir rolantiye geldiği zaman bir düşme kalkma oluyor. O hava akış metre beyni var ya, ondan dolayı dedi. Bir yüz elli liraya da şey yaptırdık. L P G ayarı. Orada ateşleme biraz düşük çıktı ama hissedilen de bir şey yok yani, öyle düşüklük falan. Gayet böyle güzel gidiyor şu anda. Evet, Kuşadası'na doğru yola çıktık. Derecemiz bu. kırk dört. Çok hızlı gitmeyeceğim. Bu şekilde. Arkada bidonlar var. Suları dolduracağız şimdi Atça'dan. Bedavaya. Bu şekilde yolumuzu yapacağız. Evet, Atça'ya gelmek üzereyiz. Tipim de kaydı. Ya, tipim bu halde. Çok sıcak ya, böyle sıcak yok. Rüzgar, ter, hepsi birleşince çok kötü oluyor. Varalım sağ salim. Pişmeden dükkana varalım inşallah. üç dört gün geçti. Şimdi videoyu yapacaktım. Kapanış yapmadım, aklıma geldi. Ee, videoyu e, yani araba şu anda iyi. Biraz e, ateşlemesi de sıkıntı var. Onu da yaptıracağız ama şu anda çalışır yürür durumda. Güzel bir durumda. Ufak bir ateşleme sorunu var. E, üç bin iki yüz küsür yani, bir daha hatırlamıyorum. Yine toplarız, buraya yazarım. E, hallettik. Masrafı biraz masraflı oldu. Nasıl da bir tevafuk olduysa bu konuyu anlatırken bu konu üzerine bir arıza yaşadık. Böyle de bir anımızı sizle paylaşmış oldum. Yani eski arabayla her zaman şansınız olmayabiliyor.
Ama nasip yani olmasaydı olmayabilirdi, olabilirdi. Tabii bu biraz ustaların şeysi. Bir senedir ben ee, diyorum şunu halledelim, edelim, edelim. Buradaki adadaki usta halletmiyor. Halletmeyince de tabii işin son raddesine gelince de böyle bir sıkıntı oluyor. Dediğim zaman yapsalar e, sıkıntı yok. Yani bu küçük şehirlerde yaşamanın sıkıntısı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.